Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Asay-ı Musa'dan 1. Hakikati Kudsiyeden 3. Büyük İcmaya kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Birincisi, tenezzülatu ilahiye denilen beşerin akıllarına ve fehimlerine göre konuşmak bir tenezzül ilahidir. Evet, bütün ziruh mahlukatını konuşturan ve konuşmalarını bilen, elbette kendisi dahi o konuşmalara konuşmasıyla müdahale etmesi rububiyetin muktezasıdır. İkincisi, kendini tanıttırmak için kainatı bu kadar hadsiz masraflarla baştan başa harikalar içinde yaratan ve binler dillerle kemalatını söylettiren, elbette kendi sözleriyle dahi kendini tanıttıracak. Üçüncüsü, mevcudatın en müntehabı ve muhtacı ve en nazenini ve en müştakı olan hakiki insanların münacaatlarına ve şükürlerine fiilen mukabele ettiği gibi kelamıyla da mukabele etmek halikiyetin şe'nidir. Dördüncüsü, ilim ile hayatın zaruri bir lazımı ve ışıklı bir tezahürü olan mükaleme sıfatı elbette ihatalı bir ilmi ve sermedi bir hayatı taşıyan zatta ihatalı ve sermedi bir surette bulunur. Beşincisi, en sevimli ve muhabbetli ve endişeli ve noktayı istinada en muhtaç ve sahibini ve malikini bulmaya en müştak, hem fakir ve aciz bulunan mahlukatlarına acz ve iştiyakı, fakr ve ihtiyacı ve endişe-i istikbali ve muhabbeti ve perestişi veren bir zat, elbette kendi vücudunu onlara tekellümüyle işar etmek uluhiyetin muktezasıdır. İşte tenezzül-ü ilahi ve taarrufu Rabbani ve mukabele-i Rahmani ve mükaleme-i Subhani ve iş'ar-ı Samedani hakikatlerini tazammun eden umumi semavi vahiylerin icma ile vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine delaletleri öyle bir hüccettir ki gündüzdeki güneşin şuatının güneşe şehadetinden daha kuvvetlidir diye anladı. Sonra ilhamlar cihetine baktı, gördü ki sadık ilhamlar gerçi bir cihette vahye benzerler ve bir nevi mükaleme-i Rabbaniyedir, fakat iki fark vardır. Birincisi, ilhamdan çok yüksek olan vahyin ekseri melaike vasıtasıyla ve ilhamın ekseri vasıtasız olmasıdır. Mesela nasıl ki bir padişahın iki suretle konuşması ve emirleri var. Birisi haşmeti saltanat ve hakimiyeti umumiye haysiyetiyle bir yaverini bir valiye gönderir. O hakimiyetin ihtişamını ve emrin ehemmiyetini göstermek için bazen vasıta ile beraber bir içtima yapar, sonra ferman tebliğ edilir. İkincisi, sultanlık ünvanıyla Ve padişahlık umumi ismiyle değil, belki kendi şahsıyla hususi bir münasebeti ve cüzi bir muamelesi bulunan has bir hizmetçisiyle veya bir ami raiyetiyle ve hususi telefonuyla hususi konuşmasıdır. Öyle de padişah ezelinin umum alemlerin Rabbi ismiyle ve kainat Haliki unvanıyla, vahiy ile ve vahyin hizmetini gören şumullü ilhamlarıyla mükalemesi olduğu gibi her bir ferdin, her bir zihayatın Rabbi ve Haliki olmak haysiyetiyle hususi bir surette fakat perdeler arkasında onların kabiliyetine göre bir tarz mükalemesi var. İkinci fark, vahiy gölgesizdir, safidir, havası hastır, ilham ise gölgelidir, renkler karışır, umumidir. Melaike ilhamları ve insan ilhamları ve hayvanat ilhamları gibi çeşit çeşit, hem pek çok envalarıyla denizlerin katreleri kadar kelimat-ı Rabbaniye'nin teksirine medar bir zemin teşkil ediyor. Kul lev kânel bahru ayetinin bir veçini tefsir ediyor, anladı. Sonra ilhamın mahiyetine ve hikmetine ve şehadetine baktı, gördü ki mahiyetiyle hikmeti ve neticesi dört nurdan terekküp ediyor. Birincisi, teveddüd-ü ilahi denilen, kendini mahlukatına fiilen sevdirdiği gibi kavlen ve huzuren ve sohbeten dahi sevdirmek, vedudiyetin ve rahmaniyetin muktezasıdır. İkincisi, ibadının dualarına fiilen cevap verdiği gibi kavlen dahi perdeler arkasında icabet etmesi rahimiyetin şe'nidir. Üçüncüsü, ağır beliyelere ve şiddetli hallere düşen mahlukatlarının istimdatlarına ve feryatlarına ve tazarruatlarına fiilen imdad ettiği gibi bir nevi konuşması hükmünde olan ilhami kaviller ile de imdada yetişmesi rububiyetin lazımıdır. Dördüncüsü, çok aciz ve çok zayıf ve çok fakir ve ihtiyaçlı ve kendi malikini ve hamisini ve müdebbirini ve hafızını bulmaya pek çok muhtaç ve müştak olan zişuur masnularına vücudunu ve huzurunu ve himayetini fiilen ihsas ettiği gibi bir nevi mükaleme-i Rabbaniye hükmünde sayılan bir kısım sadık ilhamlar perdesinde ve mahsus bir mahluka bakan has bir vecihte onun kabiliyetine göre onun kalp telefonuyla kavlen dahi kendi huzurunu ve vücudunu ihsas etmesi şefkati uluhiyetin ve rahmeti rububiyetin zaruri ve vacip bir muktezasıdır diye anladı. Sonra ilhamın şehadetine baktı, gördü, nasıl ki güneşin faraza şuuru ve hayatı olsaydı ve o halde ziyasındaki yedi rengi, yedi sıfatı olsaydı, o cihette ışığında bulunan şuaları ve cilveleriyle bir tarz konuşması bulunacaktı ve bu vaziyette misalinin ve aksinin şeffaf şeylerde bulunması ve her ayna ve her parlak şeyler ve cam parçaları ve kabarcıklar ve katreler, hatta şeffaf zerreler ile her birinin kabiliyetine göre konuşması ve onların hacatına cevap vermesi ve bütün onların güneşin vücuduna şehadet etmesi ve hiçbir işe mani olmaması ve bir konuşması diğer konuşmaya müzahamet etmemesi bilmüşahede görüleceği gibi, aynen öyle de ezel ve ebedin Zülcelal Sultanı ve bütün mevcudatın Zülcemal Halık'ı zişanı olan Şems-i Sermedi'nin mükalemesi dahi, onun ilmi ve kudreti gibi küllü ve muhit olarak her şeyin kabiliyetine göre tecelli etmesi hiçbir sual bir suale, bir iş bir işe, bir hitap bir hitaba mani olmaması ve karıştırmaması bilbedaha anlaşılıyor ve bütün o cilveler, o konuşmalar ve ilhamlar birer birer ve beraber bilittifak o şemsi ezelinin huzuruna ve vücubu vücuduna ve vahdetine ve ahadiyetine delalet ve şehadet ettiklerini aynel yakine yakın bir ilmel yakın ile bildi. İşte bu meraklı misafirin alemi gayipten aldığı dersi marifetine kısa bir işaret olarak birinci makamın 14. ve 15. mertebelerinde La ilahe illallahul vacibül vücud ilahir denilmiştir. Sonra o dünya seyyahı kendi aklına dedi ki, madem bu kainatı mevcudatıyla malikimi ve halikimi arıyorum, elbette her şeyden evvel bu mevcudatın en meşhuru ve adasının tasdikiyle dahi en mükemmeli ve en büyük kumandanı ve en namdar hakimi ve sözce en yükseği ve akılca en parlağı ve 14 asrı fazileti ile ve Kur'an'ı ile ışıklandıran Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etmek ve aradığımı ondan sormak için asr-ı saadete beraber gitmeliyiz diyerek aklıyla beraber o asra girdi, gördü ki o asır hakikaten o zat Aleyhisselatü Vesselam ile bir saadet-i beşeriye asrı olmuş. Çünkü en bedevi, en ümmi bir kavmi getirdiği nur vasıtasıyla kısa bir zamanda dünyaya üstad ve hakim eylemiş. Hem kendi aklına dedi, biz en evvel bu fevkalade zatın aleyhissalatü vesselam bir derece kıymetini ve sözlerinin hakkaniyetini ve ihbaratının doğruluğunu bilmeliyiz. Sonra Halikimizi ondan sormalıyız diyerek taharriye başladı. Bulduğu hadsiz katı delillerden burada yalnız 9 külliyetine birer kısa işaret edilecek. Birincisi, bu zat da aleyhissalatü vesselam hatta düşmanlarının tasdikiyle dahi bütün güzel huyların ve hasletlerin bulunması ve وَانْشَقَّ الْقَمَرُ وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى ayetlerinin sarahatıyla bir parmağının işaretiyle kamer iki parça olması ve bir avucu ile adasının ordusuna attığı az bir toprak umum o ordunun gözlerine girmesiyle kaçmaları ve susuz kalmış kendi ordusuna beş parmağından akan Kevser gibi suyu kifayet derecesinde içirmesi gibi nasl-ı kati ile ve bir kısmı tevatür ile yüzer mucizatın onun elinde zahir olmasıdır.
Bu mucizatın 300'den ziyade bir kısmı 19. mektup olan Mucizat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam namındaki harika ve kerametli bir risalede katı delilleriyle beraber beyan edildiğinden onları ona havale ederek dedi ki, bu kadar ahlak-ı hasene ve kemalatla beraber bu kadar mucizatı bahiresi bulunan bir zat aleyhissalatü vesselam elbette en doğru sözlüdür. Ahlaksızların işi olan hileye, yalana, yanlışa tenezzül etmesi kabil değil. İkincisi, elinde bu kainat sahibinin bir fermanı bulunduğu ve o fermanı her asırda 300 milyondan ziyade insanların kabul ve tasdik ettikleri ve o ferman olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın 7 vecihle harika olmasıdır ve bu Kur'an'ın 40 vecihle mucize olduğunu ve kainat Halık'ının sözü bulunduğu kuvvetli delilleriyle beraber 25. söz ve Mucizat-ı Kur'aniye namlarındaki Risale-i Nur'un bir güneşi olan meşhur bir risalede tafsilen beyan edilmesinden onu ona havale ederek dedi. Böyle aynı hak ve hakikat bir fermanın tercümanı ve tebliğ edicisi bir zatta aleyhissalatü vesselam fermana cinayet ve ferman sahibine hıyanet hükmünde olan yalan olamaz ve bulunamaz. Üçüncüsü, o zat aleyhissalatü vesselam öyle bir şeriat ve bir İslamiyet ve bir ubudiyet ve bir dua ve bir davet ve bir iman ile meydana çıkmış ki onların ne misli var ve ne de olur ve onlardan daha mükemmel ne bulunmuş ve ne de bulunur. Çünkü ümmi bir zatta aleyhissalatü vesselam zuhur eden o şeriat 14 asrı ve nevi beşerin humsunu adilane ve hakkaniyet üzere ve mudakkikane hadsiz kanunlarıyla idare etmesi emsal kabul etmez. Hem ümmi bir zatın aleyhissalatü vesselam ef'al ve akval ve ahvalinden çıkan İslamiyet her asırda 300 milyon insanın rehberi ve merci'i ve akıllarının muallimi ve mürşidi ve kalplerinin münevviri ve musaffisi ve nefislerinin mürebbisi ve müzekkisi ve ruhlarının medarı inkişafı ve madeni terakkiyatı olması cihetiyle misli olamaz ve olamamış. Hem dininde bulunan bütün ibadatın bütün envaında en ileri olması ve herkesten ziyade takvada bulunması ve Allah'tan korkması ve fevkalade daimi mücahedat ve dağ dağlar içinde tam tamına ubudiyetin en ince esrarına kadar müraat etmesi ve hiç kimseyi taklit etmeyerek ve tam manasıyla ve müptediyane fakat en mükemmel olarak hem iptida ve intihayı birleştirerek yapması elbette misli görülmez ve görülmemiş.
Hem binler dua ve münacatlarından Cevşenül Kebir ile öyle bir marifeti Rabbaniye ile öyle bir derecede Rabbini tavsif ediyor ki, o zamandan beri gelen ehli marifet ve ehli velayet, telahhuk-u efkar ile beraber ne o mertebeyi marifete ve ne de o dereceyi tavsife yetişememeleri gösteriyor ki, duada dahi onun misli yoktur. Risale-i Münacat'ın başında Cevşenül Kebir'in 99 fıkrasından bir fıkrasının kısacık bir mealinin beyan edildiği yere bakan adam Cevşen'in dahi misli yoktur diyecek. Hem tebliğ-i risalette ve nası hakka davette o derece metanet ve sebat ve cesaret göstermiş ki, büyük devletler, büyük dinler, hatta kavim ve kabilesi ve amcası ona şiddetli adavet ettikleri halde zerre miktar bir eseri tereddüt, bir telaş, bir korkaklık göstermemesi ve tek başıyla bütün dünyaya meydan okuması ve başa da çıkarması ve İslamiyet'i dünyanın başına geçirmesi ispat eder ki, tebliğ ve davette dahi misli olmamış ve olamaz. Hem imanda öyle fevkalade bir kuvvet ve harika bir yakin ve mucizane bir inkişaf ve cihanı ışıklandıran bir ulvi itikat taşımış ki, o zamanın hükümranı olan bütün efkarı ve akideleri ve hükemanın hikmetleri ve ruhani reislerin ilimleri ona muarız ve muhalif ve münkir oldukları halde onun ne yakinine, ne itikadına, ne itimadına, ne itminanına hiçbir şüphe, hiçbir tereddüt, hiçbir zaaf, hiçbir vesvese vermemesi ve maneviyatta ve meratibi imaniyede terakki eden başta sahabeler ve bütün ehli velayet, onun her vakit mertebe-i imanından feyz almaları ve onu en yüksek derecede bulmaları bilbedahete gösterir ki, imanı dahi emsalsizdir. İşte böyle emsalsiz bir şeriat ve misilsiz bir İslamiyet ve harika bir ubudiyet ve fevkalade bir dua ve cihan pesendane bir davet ve mucizane bir iman sahibinde elbette hiçbir cihetle yalan olamaz ve aldatmaz diye anladı ve aklı dahi tasdik etti. Dördüncüsü, Enbiyaların icmaı nasıl ki vücut ve vahdaniyeti ilahiyeye gayet kuvvetli bir delildir, öyle de bu zatın doğruluğuna ve risaletine gayet sağlam bir şehadettir. Çünkü enbiyanın aleyhimusselam doğruluklarına ve peygamber olmalarına medar olan ne kadar kutsi sıfatlar ve mucizeler ve vazifeler varsa, o zatta aleyhissalatu vesselam en ileride olduğu tarihçe musaddaktır. Demek onlar nasıl ki lisan-ı kal ile Tevrat, İncil, Zebur ve suhuflarında bu zatın geleceğini haber verip insanlara beşaret vermişler ki, Kütüb-i Mukaddese'nin o beşaretli işaretından 20'den fazla ve pek zahir bir kısmı 19. mektupta güzelce beyan ve ispat edilmiş.
Öyle de lisan halleriyle, yani nübüvvetleriyle ve mucizeleriyle kendi mesleklerinde ve vazifelerinde en ileri ve en mükemmel olan bu zatı tasdik edip davasını imza ediyorlar ve lisan-ı kal ve icma ile vahdaniyete delalet ettikleri gibi lisan-ı hal ile ve ittifak ile de bu zatın sadıkiyetine şehadet ediyorlar diye anladı. Beşincisi, bu zatın düsturlarıyla ve terbiyesi ve tebaiyetiyle ve arkasından gitmeleriyle hakka, hakikate, kemalata, keramata, keşfiyata, müşahedata yetişen binlerce evliya vahdaniyete delalet ettikleri gibi üstadları olan bu zatın sadıkiyetine ve risaletine icma ve ittifakla şehadet ediyorlar ve alemi gayiptan verdiği haberlerin bir kısmını nuru velayetle müşahede etmeleri ve umumunu nuru iman ile ya ilmel yakin veya aynel yakin veya hakkal yakin suretinde itikat ve tasdik etmeleri, üstadları olan bu zatın dereceyi hakkaniyet ve sadıkiyetini güneş gibi gösterdiğini gördü. Altıncısı, bu zatın ümmiliğiyle beraber getirdiği hakaiki kutsiye ve ihtira ettiği ulûm-u âliye ve keşfettiği marifet-i ilahiyenin dersiyle ve mertebe-i ilmiyede en yüksek makama yetişen milyonlar asfiyayı, müdakkikin ve sıddıkini, muhakkikin ve dahi hükemayı müminin bu zatın usul esas davası olan vahdaniyeti kuvvetli bürhanlarıyla bil ittifak ispat ve tasdik ettikleri gibi bu muallimi ekberin ve Üstad-ı Azam'ın hakkaniyetine ve sözlerinin hakikat olduğuna ittifak ile şehadetleri gündüz gibi bir hüccet-i risaleti ve sadıkiyetidir. Mesela Risale-i Nur 100 parçasıyla bu zatın sadıkiyetinin, sadakatinin bir tek bürhanıdır. Yedincisi, Al ve ashab namında ve nevi beşerin enbiyadan sonra feraset ve dirayet ve kemalatla en meşhuru ve en muhterem ve en namdarı ve en dindar ve keskin nazarlı taife-i azimesi kemal-i merak ile ve gayet dikkat ve nihayet ciddiyetle bu zatın bütün gizli ve aşikar hallerini ve fikirlerini ve vaziyetlerini taharri ve teftiş ve tetkik etmeleri neticesinde bu zatın dünyada en sadık ve en yüksek ve en haklı ve hakikatli olduğuna ittifak ile ve icma ile sarsılmaz tasdikleri ve kuvvetli imanları güneşin ziyasına delalet eden gündüz gibi bir delildir diye anladı. Sekizincisi, bu kainat nasıl ki kendini icat ve idare ve tertip eden ve tasvir ve takdir ve tedbir ile bir saray gibi, bir kitap gibi, bir sergi gibi, bir temaşagah gibi tasarruf eden saniine ve katibine ve nakkaşına delalet eder, öyle de Kainatın hakikatindeki makasıd-ı ilahiyi bilecek ve bildirecek ve tahavvülatındaki Rabbani hikmetlerini talim edecek ve vazifedarane harekatındaki neticeleri ders verecek ve mahiyetindeki kıymetini ve içindeki mevcudatın kemalatını ilan edecek ve o kitab-ı kebirin manalarını ifade edecek bir yüksek dellal, bir doğru keşşaf, bir muhakkik üstad, bir sadık muallim istediği ve iktiza ettiği ve herhalde bulunmasına delalet ettiği cihetiyle elbette bu vazifeleri herkesten ziyade yapan bu zatın hakkaniyetine ve bu kainat halikinin en yüksek ve sadık memuru olduğuna şehadet ettiğini bildi. Dokuzuncusu, madem bu sanatlı ve hikmetli masnuatıyla kendi hünerlerini ve sanatkarlarının kemalatını teşhir etmek ve bu süslü, zinetli, nihayetsiz mahlukatıyla kendini tanıttırmak ve sevdirmek ve bu lezzetli ve kıymetli hesapsız nimetleriyle kendine teşekkür ve hamd ettirmek ve bu şefkatli ve himayetli umumi terbiye ve iaşe ile hatta ağızların en ince zevklerini ve iştihalarını ve iştihaların her nevini tatmin edecek bir surette ihzar edilen Rabbani itamlar ve ziyafetler ile kendi rububiyetine karşı minnettarane ve müteşekkirane ve perestişkârane ibadet ettirmek ve mevsimlerin tebdili ve gece gündüzün tahvili ve ihtilafı gibi azametli ve haşmetli tasarrufat ve icraat ve dehşetli ve hikmetli faaliyet ve hallakiyet ile kendi uluhiyetini izhar ederek o uluhiyetine karşı iman ve teslim ve inkiyat ve itaat ettirmek ve her vakit iyiliği ve iyileri himaye, fenalığı ve fenaları izale ve semavi tokatlar ile zalimleri ve yalancıları imha etmek cihetiyle hakkaniyet ve adaletini göstermek isteyen perde arkasında birisi var. Elbette ve herhalde o gaybi zatın yanında en sevgili mahluku ve en doğru abdi ve onun mezkür maksatlarına tam hizmet ederek hilkat-i kainatın tılsımını ve muammasını hal ve keşfeden ve daima o Halik'inin namına hareket eden ve ondan istimdad eden ve muvaffakiyet isteyen ve onun tarafından imdada ve tevfike mazhar olan ve Muhammed Kureyşi denilen bu zat olacak. Hem aklına dedi, madem bu mezkür dokuz hakikatler bu zatın sıdkına şehadet ederler, elbette bu Adem, Beni Adem'in medarı şerefi ve bu alemin medarı iftiharıdır ve ona fahri alem ve şerefi Beni Adem denilmesi pek layıktır ve onun elinde bulunan ferman-ı Rahman olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın haşmeti saltanatı, maneviyesinin nısfı arzı istilası ve şahsi kemalatı ve yüksek hasletleri gösteriyor ki, bu alemde en mühim zat budur. Halikimiz hakkında en mühim söz onundur. İşte gel bak bu harika zatın yüzer zahir ve bahir kati mucizelerinin kuvvetine ve Dinindeki binler âli ve esaslı hakikatlerine istinaden bütün davalarının esası ve bütün hayatının gayesi, vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfatına ve esmasına delalet ve şehadet ve o vacibül vücudu ispat ve ilan ve ilam etmektir. Demek bu kainatın manevi güneşi ve Halikimizin en parlak bir burhanı bu Habibullah denilen zattır ki, onun şehadetini teyit ve tasdik ve imza eden aldanmaz ve aldatmaz üç büyük icma var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.